yüzde otuz oranda tüm epilepsilerin yüzde otuz oranda tedavi edilememesi, çoklu ilaç kullanmaya rağmen etkin yanıt alamadığımız, nöbetleri kontrol altına koyamadığımız hastalarda ortaya çıkan bir tabirdir. Ve dirençli epilepsi maalesef ki sosyal hayat kalitesini oldukça azaltan, gündelik yaşam aktivitelerini gerçekten çok böyle can sıkıcı bir hale dönüştürmüş olan bir hastalıktır. Sadece hastanın değil, hastayla beraber ebeveynlerin, annelerin ya da e, hayatına devam ettiği kişilerin de bütün hayatını olumsuz yönde etkileyen bir tablodur.
Peki şimdi dirençli epilepside hastanın yakınmaları nasıl olur? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Şöyle ki on epilepsi hastasının yedisi ilaçlarla tedavi edilirken maalesef üç epilepsi hastamız birçok ilaç kullanmaya rağmen, ilaçlara rağmen kontrol altına alınamayan, inatçı devam eden nöbetleri olur. Ve bu hastalar nöbetin ne zaman, nerede, nasıl bir durumda geleceğini asla önceden bilemezler. Ve birçok hastamız kendi başına bir tek başına çıkıp bir yürüyüş bile yapamaz. Herhangi bir tatil organizasyonu yapamazlar. Herhangi bir şekilde zaten yasal olarak da bir araca binip bir seyahat etmek gibi kendi başına bir sürücülük bile yapamayan, çok ciddi bir hayat kısıtlamasıyla karşı karşıya kalan bir hasta portföyümüzdür dirençli epilepsi hastaları.